Ayşem, sen benim hayat felsefemin abidesi, hüznü bitmeyen gecelerimin bekçisi, bu akla ziyan saplantımın efsanesi, tutuklu duygularımın prangası Ayşem. Hayalimin sus payı, güzel figüranı, gönül sarayımın vazgeçilmez sultanı, bu kırık kalbimin restorasyon mimarı, kontrolsüz yükselen ateşimsin sen Ayşem. Gidiyorsun sen artık, ben her gün ölürüm. Sahipsiz bir mezar olur daima ömrüm. Can suyu bitmiş fidan misali çürürüm. Viraneye dönen bahçen olurum Ayşem. Sözüm bittiği yerdeyiz, tükenmişim ben. Küllenmiş sevdamsın sen, içimde bitmeyen. Damarımda al varsın, daima gezinen. Yokluğunda bu hayatım son bulur Ayşem. Yakamozda sahilde deniz yıldızımsın. Bak kilitli yüreğimin tek sahibisin. Gönlümün baş köşesinde misafirimsin. Sensiz olan hayatta biçareyim Ayşem. Şiirime yazdığım mısrada hecede, aradım zifiri karanlıkta gecede. Kendi kendime sorduğum o bilmecede, her tarafta sadece hep sen varsın Ayşem. Ahmet'im hep der ki Zülfikar güzel yare, yaralarım deştikçe yürek olur pare. Sade sen olabilirsin dertlere çare, umudumsun benim, hevesimsin sen Ayşem. Teşekkür ederim.